Halk oyunu gösterisi sergilediler. Optimist yarışlarıyla nefes kestiler. İlçe Kaymakamlığı, belediye ve ilgili daire müdürleriyle yüksek okulların işbirliğiyle Eğirdir'de birinci Kültür Şenliği düzenleniyor. Kuşaklar arası kültür paylaşmasını hedefleyen şenliğe Eğirdir Belediye Başkan Yardımcısı Erhan Savran, İlçe Gençlik ve Spor Müdürü Hakan Çelebioğlu, Eğirdir Sosyal Hizmetler Merkezi Müdürü Jale Gözübenli, yelken sporcuları ve aileleri katıldı. Limanda gerçekleştirilen şenliğin açılış konuşmasını yapan Eğirdir Sosyal Hizmet Merkezi Müdürü Jale Gözübenli, geçmişten geleceğe aktarılması gereken yerel kültürel değerlerimizin, geleneklerimizin kuşaklar arasında aktarımının sağlanmasını hedefliyoruz dedi.
Geçmişten geleceğe taşınarak korunması gereken milli ve yerel kültürümüz bu süreçte yozlaşarak yeni nesile taşınma riski taşımaktadır. İşte tam da bu nedenle buradayız. Kültür doğru olarak ancak kuşaklar arası dönüşerek, değişerek, geçmişten geleceğe iletişim ve ortak sosyal ortam ile taşınabilir. Bu ortamı yaratmak, kuşaklar arası iletişimin kurulacağı doğru sosyal ağı oluşturmak, kuşaklar arası çatışma olarak tanımlanan, gerçekte ise kuşaklar arası bilgi ve deneyimin paylaşımı, kültürel yaratım aktarım değişimi sürecinin özünü meydana getirir. Kültür, kuşaklar arası aktarım ile zengin ve gelişen bir değişim sağlar. Bu zengin değişimi sağlamak amacıyla doğru ortamı oluşturmak biz kamu kuruluşlarının ve yerel yönetimlerin ortak sorumluluğudur. Yeni nesil bizim elimizde. Onu güçlendirmek, onu Türkiye Cumhuriyeti adına korumak bizim emeğimizle gerçekleşecektir. O nedenle bugün burada olan en çok gençlerimize teşekkür ediyoruz.
Halk Oyunları ekibinin gösterilerinin ardından Optimist Yelken yarışları yapıldı. Antalya Akdeniz Spor Kulübü ve Eğirdir Yelken Spor Kulübü arasında gerçekleşen dostluk müsabakasının startını Eğirdir Belediye Başkan Yardımcısı Erhan Savran verdi. Yapılan optimist yarışları sonrasında dereceye girenlere ödülleri verildi.